Çocuğu kaçıracaksınız.
Çocuğu mu?
Evet, çocuğu. Yalnız kılına zarar gelmeyecek. Basit bir planım var. Sadece bir gününüzü alacak. Ve hemen kolayca hallolacak.
Dinliyorum.
Kesinlikle hata istemiyorum.
Yeri ve zamanı söyleyin yeter.
Kalanı da iş bitince.
Ne zaman yapıyoruz?
Benden haber bekleyin. Yalnız bütün talimatlarıma uyacaksınız. Benden habersiz de hiçbir şey yapmayacaksınız.
Anlaştık.
Nerede o?
Bilmiyorum. Bütün gün mutfaktan çıkmadım.
Hemen öğren. Senden kurtuluyorum. Demek artık bu evde istenmiyorum ha? Dağdan gelip bağdakini kovdurmak neymiş göreceksin sen. Ben gidince meydan tamamen sana kalacak sanıyorsan yanılıyorsun. Sakin ol Alev. Sakin ol. Sakince düşün. Yavaş yavaş planla her şeyi. Sonra da... Bir saniye.
Yemek hazır Alev Hanım.
Tamam. Hazırlıklar ne alemde? Bir sorun yok değil mi?
Yok, her şey hazır. Sizin talimatlarınızı bekliyoruz.
Tamam. Ha. En ufak hatanızda ya da ters giden bir durumda paranızı alamazsınız ona göre.
İşin orası bizde.
Tamam. Ha bu arada ben söylemeden sakın harekete falan geçmeyin.
Biz geldik.
Nereye geldiniz?
Evin önündeyiz. Keşif için geldik.
Ne? Sakın, sakın kimseye görünmeyin. Eve kadar gelmiş gerizekalılar. Koş, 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 gel. Kafayı mı yediniz siz? Eve kadar niye geliyorsunuz?
Bir gelelim keşif yapalım önceden dedi. Geri görelim diye.
Ha böyle mi keşif yapıyorsunuz yani? Elinizde bir davulunuz eksik. Talimatlarımın dışına çıkmayacaksınız demedim mi ben size? Neyse, çocuğu evden kaçırmayacaksınız. Ben yere haber vereceğim.
Tamam anlaştık.
Kahretsin. Saklan, saklan. Git, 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 git. Koş. Zehra? Ne o? Bugün parka gitmemişsiniz.
Annem izin vermedi, yarın gidecekmişim.
Neden sordun?
Hiç öylesine. Hani gidecekseniz ben bırakayım diyecektim. Neyse canım. Zehra ablan zaten seni meşgul edecek bir şeyler bulur nasılsa.
Bugün çıkmayacaklar. Yarın mutlaka çıkacaklar. Önce takip edeceksiniz. Kaçırmak için en uygun yeri bulmalısınız.
Yarın yapmayacak mıyız?
Hayır, kesinlikle hayır. Önce takip edin. Söylediğim gibi... Allah kahretsin. Gir gir gir, saklan.
Gittiler.
Gördüm.
Çocuk yoktu yanlarında. Şimdi ne olacak?
Acelemiz yok. Ben size ne zaman kaçıracağınızı haber vereceğim. Şimdi gidin, telefonunuz açık olsun, arayacağım. Hadi.
Anlaştık.